Tecrübeli bir gemi kaptanı herhangi bir aksilik olduğunda odasına kapanır, çelik kasasını açar, orada bir şeyler okuyup geri döner ve emirler vermeye başlar. Gemi çalışanları kaptana ilham veren şeyin ne olduğunu merak etseler de bir türlü öğrenemezler. Kaptan öldüğünde yerine geçen ikinci kaptan merakla onun kasasını açar ama kasa boştur. İçinde sararmış bir kağıt parçası vardır. Alıp üstündeki yazıyı okur. İskele solda, sancak sağda. Şaka gibi ama diyabet hakkında konuşan sosyal medya fenomeni akademisyen ve diyetisyenlerin çoğu bu fıkraya eşdeğer bir hata yapmayı sürdürüyor. Glisemik indeks ve glisemik yükü karıştırıyor. Bakınız Balata TV'de Diyabet 2 diyet listelerinde büyük hata videosu. Temel bir konuda bu kadar vahim bir hata nasıl yapılır diye sorabilirsiniz. Bu durum yeni keşif yapmak bir yana ham bilgiyi alıp kullanmayı bile beceremediğimizi gösteren üzücü bir örnektir. Şimdi genel bilgiler. Diyabet diyeti özellikle risk grubundakiler ile şekerin sınırda, gizli şekerin var, şekere yatkınsın denilen ama henüz ilaç başlanmayan kişiler için çok önemlidir. Diyabet tanısı konan kişiye özel diyeti ise diyabet diyetisyeni verebilir. Gıdaları porsiyon miktarına uymak kaydıyla glisemik yük açısından incelersek düşük olanlar sağlıklıdır, orta olanlara temkinli yaklaşmalı, yüksek olan gıdalardan kaçınılmalı, mümkün değilse porsiyon miktarı azaltılmalı, günlük glisemik yük 120'nin altında tutulmalıdır. Şeker yükleme testi dışında rafine yani işlenmiş şeker kullanmaktan kaçınmak, beyaz pirinç yerine bulguru, beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeğini tercih etmek, patatesin hemen her türünden kaçınmak, sebzelerin sağlıklı olduğunu görüyoruz. Baklagillerin genel olarak sağlıklı besinler olduğunu görüyoruz. Meyve kurularının glisemik yükü yüksektir. Muz ve üzümün yükü de orta derecede yüksektir. Diğer meyveler porsiyon miktarlarına uymak kaydıyla sağlıklıdır. Koladan kaçınılmalı, meyve suları yerine de tam meyve tüketimi tercih edilmelidir. Kuru yemişler glisemik yükü düşük olduğundan sağlıklıdır. Sağlıkla kalın.